Alın mı oğlum?
Herkese selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımdan selamlar. Yine Alanya'dayım. Bugün e, sahilden, serinlikten size bir canlı yayın yapmak istedim. Hem de Alanya sahillerini göstereyim. Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün Galatasaray'ın maçı var. Ve biz Galatasaray'ın şampiyon olmasını, Galatasaray hissesinin yükselmesini bekliyoruz. Hemen hemen bir yarım saat sonra Galatasaray maçı da başladıktan şampiyon olursa ki büyük ihtimal şampiyon olacak. Hafta içinde Galatasaray hissesinin hareketlerini yükselişlerle beraber satacağız. Sizlere de Alanya sahili göstermiş olayım bu şekilde. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Aleykümselam Ramazan İnce. Mehmet Çınar, artık tatil yapalım biraz daha. Vural Ankara'ya selamlar. Sayın Hocam, Fener sürprizi değil de hani Konya sürpriz yapmak zorunda. Fener zaten İstanbulspor'u yenecek ama e, Konya'nın sürpriz yapması lazım. Artık Galatasaray'da sürpriz yaptırır mı bilmiyorum. Aleykümselam Cansu, hoş geldin. Alanya sahilden bir canlı yayın yapmak istedim. Hani biraz kalabalık da sakinleşti serinlikte. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Agrot inşallah dönecek. Bayağı düştü.
Ruslar geldi tabii ki ama Ruslar şimdi yavaş yavaş çekildi akşama doğru. Ruslar zaten Alanya'nın müdavimlerinden, yani Alanyaların Alanya'ya en fazla gelen Ruslar tabii ki arkadaşlar. İnşallah bugün bu akşam şampiyonluğunu ilan ederse haftaya inşallah satacağız Cansu. Hani durumlara göre yükseliş de göstersin. Ama herhalde şampiyon olur Galatasaray. Orada WhatsApp numaramızı hemen sabitleyelim arkadaşlar aşağıya. Ülker nereden satılır demiş. Yılmaz Kaygusuz bu arada Samsun'dan selamlar. İlk Ülker'i iki yüz liraya yakın satacağız. Ama biraz beklemek şartıyla. Ali Keser hoş geldin diyelim. Recep Midi Trabzon'a selamlar. Çin Beton hareketlerine devam eder değil. Gidecek yani. Ben size şöyle biraz göstereyim. Şöyle biraz yürüyelim arkadaşlar o zaman. Ses biraz dalgalı geliyor demiş. Yani burada fazla da rahatsız etmek istemiyorum. Biraz ilerleyelim arkadaşlar. Hem siz sahili görün. Alanya'ya zaten en fazla gelen Ruslar arkadaşlar. Ruslar, Ukraynalılar. Bu yüzden hani Alanya'ya Rus geldi mi diye sormayın. Rus zaten merkezi hemen hemen Alanya. Bu yüzden hani Almanlar da falan geliyor ama Rusların en fazla olduğu yer diyelim. Martı G O'ya da çıkacak tabii ki. Sinan Sürücü hoş geldin. Ömer Halis en güzel sahil Alanya'da demiş. İşte gösteriyorum. Hem en güzel sahil hem de sıcaklığın en güzel olduğu yerlerden birisi Alanya arkadaşlar. Bugün bayağı da sıcaktı.
Bu arada herkese de hayırlı pazarlar dileyelim. Her zaman tabii ki borsanın hisse senetlerini verdiğimiz canlı yayınımızda bugün biraz tatil amaçlı sizlerden hani tatil yapmış gibisinden bakabilirsiniz. Şöyle Alanya'nın çevresini de gösterelim. Gelenler zaten bilir Alanya'nın Kleopatra sahili diye geçiyor burası. Karşısı da kalesi. Karşı tarafta Alanya Kalesi. Yani hani tatile gelmek isteyenler de gönül rahatlığına gelebilir Alanya'ya. Güzel, hem sahil olarak güzel, hem güneş olarak hem de kalesini falan gezebilirsiniz. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. <clears throat> Sude Mesude Osman ne olacak demiş. Yüzde bin sekiz yüz B D S'ye gidecek. Acelemize gerek yok. Osman'ı biz orta vade verdik. Günlük vermedik. Agrot dönecek arkadaşlar. Geçen hafta bir Agrot'un bayağı bir düşüşünü izledik. dört gün düşüş yaptı ama dönmesi muhtemel. Aşağıda WhatsApp numaram mevcut arkadaşlar. sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Beğenilere basın. Yeni gelen arkadaşlarımız kanalımıza abone olsunlar. Bugün hem pazar hem ben Alanya'da olduğum için de sizlere şöyle Alanya sahilinden tatili yazı andıracak bir canlı yayın yapmak istedim. İnşallah hani şöyle sizler de tatile gel gelirseniz Alanya'ya güzel bir şekilde bu Kleopatra sahilde güzel bir tatil yapabilirsiniz. Kalkbaş aleykümselam. Ülkeri satmıştım ama düşmesini bekliyorum. Bakalım demiş Cansu. Biz Ülker'i yıllık olarak hedef iki yüzler diyoruz. Bakalım. Galatasaray kaç tavan yapar demiş. Hele bir şampiyon olsun. Şimdiden konuşmayalım. Konya <laughs> sürpriz yapmazsa diyelim. Agrot'u toplamaya devam mıyız? Semra Yavuz yani geçen hafta güzel düştü. Alınabilecek tiplere geldi. Artık bir tepki yapacaktır. O yüzden hiç de sıkıntınız olmasın. Size Alanya'yı da gezdiriyorum arkadaşlar. Daha ne istiyorsunuz? Güneş batmak üzere böyle. Güneş batarken kimse de yok sahilde. Hayır, bir hafta burada değilim. Ee, yarın döneceğim memleket arkadaşlar. Ee, ama güzel bir tatil oldu diyelim. Hani yarın döneceğim. Yarın memleketteyim. Yarınki canlı yayını memleketten açarım arkadaşlar. Bu yüzden borsacının tatili bu kadar kısa sürer diyelim. Böyle güneşin batışını güzel bir manzarayla. Gün batımı harika oluyor ama biraz Beklememiz lazım günü batırmak için. Tam, tam, tam gün batmıyor Alanya'da. Bir yarım saat daha lazım günün batımına. Evet, kaleden falan da kale de güzel yani buradan görünümüyle sahilden. Galatasaray maçı başlamak üzere diyelim. Galatasaray başlasın herhalde. Konya'ya yenilmez arkadaş. Bilmiyorum, Galatasaraylı arkadaşlar yenilse de. Sırf fotoğrafçılar yurt dışından gün batımını çekmek için geliyor demiş Alanya'ya. Aynen işte karşıda bir yarım saat kala bu Alanya'da gün batımı diyelim Cansu. Murat Aydın hoş geldin, selamlar. Burada Alanya'nın tepeleri. Alanya gerçekten çok güzel büyüyor arkadaş. Hızlı arkadaşlar, hızlı bir büyüme var. Beğenilere basalım gelen, gelen arkadaşlarımız. Zahmet abone olsunlar. Aşağıda WhatsApp numaramız mevcut: sıfır beş yüz elli üç üç yüz altmış dört on dört otuz bir. Beğenilere de basalım arkadaşlar. Yarın borsamız endeksimiz açılışta geçen hafta pazartesi artı üçlerde açmış. Daha sonra seyirlerde o kadar güzel yükselişler yapmamıştı. O yüzden yarın bakalım açılışlar inşallah yine güzel olsa dahi artı üçlerden falan olmasın. Çünkü sonu e, olmuyor. Bu yüzden pazartesi artı birlerden e, devam ederse hafta içi çarşamba perşembe de güzel yerlerden devam eder diyelim. Üzeyir Boya çok düştü demiş Pınar. Ee, inşallah Üzeyir Boyası yükselecek. Cennet Hanım teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız? Ee, Alanya'dayım. Cennet Hanım. Çanakkale'de selamlar diyelim. Beğenilere basalım arkadaşlar. Herkes beğenilere bassınlar. Şöyle hafif gün batımını da gösterelim. Tabii şu an için herkes e, sahilden çekildi. Öğleyin bayağı varlardı. Aleyküm selam. Cennet Hanım hoş geldin. Ses görüntü nasıl arkadaşlar? Onu da bir teyitini alalım. Ben biraz hafif konuşuyorum. Hani kimse sesimizden rahat olmasın diye ama sizler inşallah duyuyorsunuzdur. Bugün de bayağı sıcaktı. Yazın bayağı nemli oluyor Alanya. Ama zaten hani tatile gelenler güneş istiyor. Bu yüzden Alanya hem güneşlenecek güzel sahiller olan. Şu an zaten karşıda kale. Hülya Yılmaz hoş geldin. Sekuro şu an karşılarda Halis Şahin daha alım yerlerinde değil bence. Daha Sekuro'yu beklemek gerekir. Burası Alanya Sıla, Alanya sahil, Kleopatra sahil ve gün batımını, daha gün batımını var ama öncesinden izleyelim.
Aynen Sıla. Bilmiyorum geldin mi daha önce ama ben daha önce Merkez Kleopatra'ya gelmemiştim. Daha ilerideki sahiller vardı. Daha ilerideki Alanya'nın Konak'ın ilerisindeki sahillerde bulunmuştum ama Kleopatra sahilinde fazla bir yani girmemiştim deniz olsun hani sahile. Kalede gerçekten güzel. Hani tavsiye ederim. Alanya'nın bu Kleopatra sahili bayağı da dolu oluyor. Öğlen bayağı vardı. Pekerzede olmayalım demiş Murat Aydın. Peker'i yukarılardan alanlara biz Peker'i bir T L'lerden iki sene önce bir T L'lerden alması gerektiğini söylemiştik. Hatta uzun uzun videolar çekmiştik Peker G O için. Onları da geçmişteki videolarımızı izleyebilirsiniz. İnşallah Selçuk abi sizler de gelirseniz sizler de denize girebilirsiniz. Sanika'da hedefimiz inşallah on iki on üçler. Silifke'ye de gelin demiş Halit Şahin. Silifke'de güzel sahiller var mı bilmiyoruz ama e, Silifke'ye daha önce de hiç gitmedim. Halit Şahin, ama inşallah gidersem oradan da canlı yayınlar yaparız Silifke'de. Mersin Silifke'de mi? Silifke Mersin'e bağlı. Alanya Antalya'ya bağlı. Evet Hülya'nın gerçekten güzel manzara. Gün batımına az var ama sahil güzel. Herkes bir beğenilere bassınlar, kanalımıza abone olsunlar arkadaşlar. Hoş geldiniz diyelim. Alanya sahilden yaptık. Bugün pazar canlı yayınımız. Endeksimiz yok ama sizlerin hem sorularını cevaplıyorum hem de sizlere bakın tatil yapabileceğiniz bölgeleri, sahilleri, Kleopatra sahili e, örneğin Alanya gösteriyorum. Hani gelmek isteyenler olursa gelebilirler. Şu an üç yüz kişi var. Hemen bir beğenilere bassınlar arkadaşlar. üç yüz kişi. Ses görüntü nasıl bu arada? Hemen bir teyit edelim. Ses görüntü iyidir inşallah. Bakın orada da bir arkadaş selfie'ne canlı yayın yapıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da elinde selfie'ne bir bayan da muhtemelen Rus. O da ya YouTuber'dır ya da canlı yayın yapıyor elinde selfie'ne. Teşekkür ederim Türkan Soy, ses iyi demiş. Tatil paralar gitti borsada demiş Pınar. İnşallah yükselsin, gidersin Pınar Hanım daha tatile. Okullar kapansın öyle gidersiniz. Ali Şahin teşekkür ederim. WhatsApp'tan yazabilirsin Halit Şahin. WhatsApp grubuma beklerim. Açıklamalar kısmında aşağıda yazıyor Halit Şahin kardeşim. Sanko'yu bekleyebilirsin. Aytekin Avza'ya da selamlar olsun Samsun'a.
Alanya Kalesi karşıda arkadaşlar. Burada hep Ruslar var arkadaş. Burada Suriyeli yok. Suriyeliler tatile gelmiyor zaten. Hani Ruslar gelsin. Ruslar turizmin ülkemizdeki biraz Alanya'daki, Antalya'daki bütün turizmin ana karakteri Ruslar zaten. Ukraynalılar, Ruslar. Yeni gelen arkadaşlar hemen bir kanalımıza abone olup beğenilere basabilirsiniz. Bakın ilerideki bayan da elinde selfie'ne büyük ihtimal canlı yayın yapıyor arkadaşlar. O da ya YouTube'a ya TikTok'a bir yere canlı yayınlar yapıyor o da. Veyahut Instagram'a. üç yüz otuz kişi var, hemen bir beğenilere basın arkadaşlar. üç yüz otuz kişi, hemen bir beğenilere basalım. Osman Ç kardeşim söyle cevaplayalım. Seni es geçtiğimizden değil, yazanların çok olduğundan yahut da hani çevreyi çektiğimizdendir. Sonuçta bir canlı yayınımızı sizin sırf sorularınız üzerine yapmıyorum. Hani bu soru cevap olan canlı yayınlarımızdan değil. Şöyle sizleri çevreye de göstermek, Alanya sahile göstermek. Bu yüzden bütün sorularınızı yanıtlayamıyor olabilirim. Kusura bakmayın.
Hayırdır abi, düğün, düğün arabası önümü kesiyor.
Sahile gidelim.
Kanalımıza yeni gelene bir zahmet abone olsunlar. Beğenilere basmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an beğeniler gelmiyor. Lütfen bir beğeniler hemen basalım. Şurada kalpler hemen bir uçuşsun. Merit hissesinde hedef kaç demiş Pınar Hanım. iki yüzler şu an için. Alanya sahilden akşam batımına doğru arkadaşlar, bakın sizlere de göstereyim. Şu an sahilde kimse yok ama öğleyin bayağı kalabalıklar oluyor. Aleyküm selam biyolog nikli kardeşim. Açsel'i sormuşsun. Şu an için Açsel'i bekleyebilirsin Turan kardeşim. Hani cevaplamadım değil. Elinde olan hani bir an için Açsel'in beklenmesini, yükselmesini beklemek yerine orta vade bekle derim. Uzun vade için alınır mı kararsız kaldım demişsin. Alabilirsin. Uzun vade için Açsel alınır. Martı G'de hedef on iki T L'ler hala. Harım Abul hoş geldin. Agrot'ta maliyet düşürebilirsin de alabilirsin de, artık alım yerlerine yaklaştı daha. Agrot kesinlikle ve kesinlikle bu fiyatlar gerçek fiyatları değil. Ee, yani buralar Agrot için çok düşük fiyatlar. Herkes bir beğenilere bassınlar. Yeni gelen arkadaşlar da bir abone olsun. Bakın beğeniler gelmiyor arkadaşlar. Şurada kalpler çıkmıyor. Hemen şu an iki yüz kişi bir beğeniye bir basalım, bir görelim beğenileri.
Avrupa G O'yu sormuşsun Osman Çelik. E, değinmediğimiz bir hisse ama bu G O'ları şu an için benim verdiklerim haricinde fazla G O'lara bulaşmayın. Hala hedefimiz orta vadede yirmi dokuz Ekim'e kadar altmış T L'ler Agrot'ta. Aynen Gürsel'i bekliyoruz. Gürsel Turizmi. yüz ellilere kadar yolu var inşallah. Peki arkadaşlar, hayırlı akşamlar dileyelim. Artık canlı yayınımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Bugün Alanya Kleopatra sahilden yaptığımız pazar günkü bu canlı yayınımızın da sonuna geldik. Ee, görüşmek üzere diyelim. Yarın memlekette olacağım. Ee, yine memleketten, e, Nevşehir'den canlı yayınlar yaparız. Yarınki canlı yayınımızda endeks üzerine yorumlarımızda görüşmek üzere. Herkese hayırlı akşamlar. Cansu Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Moderatörlüğü ve sizlere yardımcı olduğu yönünde. Esra Şengüleroğlu, burası Alanya, Kıbrıs değil. Karşısı Alanya Kalesi diyelim. Aynen Kıbrıs'ı andırıyor olabilir ama burası Kıbrıs değil. Bugün başka canlı yayınım olmayacak büyük ihtimal. Ee, yarın da dönüş yapacağım memlekete. Görüşmek üzere diyelim. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Teşekkür ederim Cansu. Her zaman borsa, her zaman borsa değil. Bazen de tatil yapmak gerekir. Ama her gittiğim yerdeki bütün canlı yayınları açıyorum.
Нет, я у Юли как-то на новогодний праздник приезжала, да. Мы...
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar diliyorum.